Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ali ve bugün sizlerle gördüğünüz gibi lanet olası Akinatör'ü oynuyoruz arkadaşlar. Evet, buna şimdi bulamayacağım. Yani bu oyun kısacası her şeyi bilen adam olarak geçiyor zaten. Akinatör internetin akıllı adamı olarak aratılıyor ve öyle bulunuyor. Şimdi birkaç şey karakter şey yapacağım. İlk önce Minecraft'tan başlayıp yavaş yavaş gideceğim. Minecraft'ta Steve'i soracağım. Başlıyorum. Karakter Steve erkek diye biliyorum ben. Hayır, o da değil. Bilmiyorum herhalde. Bilmiyorum. Hayır. O yok. Saçı var mı? Evet. Süper kahraman mı? Hayır, pek sayılmaz. Hayır, o da değil. Evet. Steve. Steve var. Eğer. Yok. Evet. Evet. Hayır. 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 Ve yanlış bildi. O doğru bilmiş. Steve doğru bildi. Şimdi ise diğer soruya geçelim. Evet. Tekrar oyna. Şimdi Steve yerine ne sorsam? Daha önce bütün Minecraft karakterlerini sormuştum. Çoğunu bilmişti. Clash Royale'den bir şey soralım. Mini Pekka. Mini Pekka soralım. Savaşımı evet. Mini Pekka. Hayır. Mini Pekka evet. Bilmiyorum, vardır herhalde. Yok gibi. Hayır. LoL'den değil. Hayır. Bitti. Bilmiyorum. İrlandalı mı lan acaba? Mini Pekka. Hayır. Hayır. Mini'yi de sayarsak yok. Koreli mi? Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Pentotix. Hayır. LoL'de LoL demişim. Şeyde Pentotix kanalı mı var lan? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Fazla büyük sayılmaz. Mini Pekka'da L yok. Hayır. Evet. Minik yani Mini Pekka. Evet. Ve Mini Pekka. Doğru bildiler lan, helal olsun. Evet. Şimdi ise şey soracağım. Kimi sorsam, kendimi mi sorsam bulamaz ki. Çok az abonem var. Abone yok ya da. Şey soracağım lan, Dipper soracağım. Dipper, hayır.
Dipper. Dipper diye yazılıyor diye biliyorum. Evet. No. Hayır. Evet. No. Evet. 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 Ve doğru. Yay. Bak. Çok saçma bir oyun aslında. Ben hiç çekmek istemezdim de birkaç gündür internetim yok. Yeni geldi. Gelir gelmez de şöyle bir şey yapayım dedim. Arkadaşlar. Hem şey yaparız. Canım sıkılıyor ya evde. İnternetim geldi. İnternetim çok kasıyor filandır filandır. Şimdi oyundan çıkınca nasıl kasacağını göreceksiniz. Kimi soralım? Kim? Bok soracağım lan, bok. Belki bilir lan, bir bakıyormuşum biliyormuş filan. Kaka da olabilir bak. Bok halinde soracağım. Evet. Bokun bacakları. Hayır. Hayır. <laughs> Yürüyen bok olduğunu düşünsenize, iki gözlü yürüyen bir bok. Be be be. Ne elektrik saçıyor, elektrikli bok. Hayır. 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 Bok hayır. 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 Evet. Var. Bok hayır. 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 Bilmiyorum. Hayattadır herhalde. Yok değildir ya. İsminde T. Bok. Bokta T var mı? Yok. Hayır. Hayır. Makarna yarrağıma. Tövbe tövbe değil. Evet. Hiç bok bilmiyorsun. Var. Evet dedik ya. Hayır. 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 Hayır lanet olsun. Hayır. Evet. Evet. Hayır lanet olası. Hayır. Kahverengi. Evet. Tabi yabancı. Bok. Topuklu giyer. Bokun topuklu giyerek geziyor etrafta. Yani varsayılır. Evet. Hayır. Evet. Bok. Bok. Küçük mü? Yani genelde küçük küçük. Genelde küçük çıkıyor ama. Tabi. Götümüzde yaşıyor. Evet dedim. Düzelt. Hayır. Evet. Evet. Bokta E harfi geçmiyor. Bokta B harfi geçiyor. Hayır. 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 Hayır lanet olası. Hayır.
Hayır. Hayır, şu anda değil. Aa. Panda kek. Hayır. Hayır lanet olası. Hayır, bir şey de bil artık. Demek ki bok sorunca bug'a giriyor. Hayır. Türkiye'de yaşamıyor. Her yerde yaşıyor. Boklarla ilgili bir dizi var mı acaba? Bakarım birazdan. Büyük ihtimalle yoktur. Lanet olası. Hayır. Hayır. Elektriğin bir üçlüden biri mi? Hayır. Dur, evet, evet. İshal, kabız bir de normal olarak küçülden biri sayılır. Yok. Hayır. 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 Hayır lanet olası. Hayır. Bokta S harfi yok. Karakterin 5 ama hayır. Bayan mı? Hayır. Survival ama hayır. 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 Hayır lanet olası hayır. Hayır, bokta harfi yoktu. Hayır. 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 Kalemlik. Hayır. Hayır lanet olası. Şey, bokta baga sokuyoruz bunu. Lanet olası. Tabii ki de bok. Ve bok değil, sadece bok. Bok. Gönder. Bir boku da bil be. Terbiyesiz insan. Bok. Lanet olası insanlar size. Hepinizi toplasanız bir bok etmez aşağılık pislikler. Yok, oynamayacağım. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Demek ki bok sorunca baga sokuyoruz. Görüşürüz.